Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Toprak Ayaz. Biz bugün Toprak Ayaz'la marketten blok diyorlar buna. Kaktüs blokmuş. Şimdi onu açacağız Ayaz'la. Sabırsızlıkla bekliyor Ayaz. Açalım mı?
Açalım.
Bekle. Şimdi blok setini açıyoruz. Açalım mı anneciğim?
Açalım.
Tamam. Açtık. Şimdi sen çıkar anneciğim yavaştan. Hadi merak ediyoruz hadi.
Bir sürü var.
Oo, bir sürü. Bu ne?
Şimdi
Bunu da çıkar.
bantlı bu.
Dur yardım edeyim.
Tamam.
Çıkardın değil mi? Bakalım neymiş o?
Neymiş?
Ne bu böyle bantlı? Dur bakayım.
Açtım.
Poşeti ver. Poşeti arkanda. Heh, getir bakalım.
Bu poşeti nasıl açıldı?
Evet, hepsini çıkardık. Toprak bak buna göre yapacağız anneciğim. Bak görüyor musun?
Evet.
Hı, buraya koyayım. Sen ona bakarak yap. Tamam mı?
Tekerlekler var. İşimize yaramaz.
Mesela bu
Polis.
polis. Şimdi ne yapıyorsun sen?
Ben şunları şöyle yapacağım. Çıkardım şunu. Oho.
Gemi mi yapıyorsun?
Gemi yapmıyorum. Başka bir şey yap.
Ne yapıyorsun?
Şöyle bir şey yapalım. Mızrak toprağı yapacağım. Mızrak.
Mızrak yapacaksın. Öyle mi?
Mızrak toprağı yapacağım.
O ne?
Hani çimenleri ekiyor ya.
Ha, mızrak toprağı. Ben bilmiyorum öyle bir şey ama. Var mı öyle bir şeyler?
Çimen dünyada vardır.
Hmm.
Hani çimenleri ekiyor ya.
Evet.
O işte.
Şimdi ne yapıyorsun?
İçini dolduruyorum.
Mızrak toprağını yaptın mı?
Daha yapmadım. Kırıldı ama. Kırıldı mızrak bu.
Hmm. Şimdi ne yapacaksın?
Şunlara iki iki yapacağım. Bak.
Gördüm.
Kule gibi oldu anne.
Ben de polis yaptım.
Sen şu polisi yapmaya devam et de.
Bunun kolları.
Kolları var.
Evet.
Kollarını yapsana onun bir. Kollarını daha yapmam lazım.
Ben polis mi yaptım?
Biraz daha yardım et hadi hadi.
Sen ne yaptın?
Şunu yapıyorum.
Bakayım. O ne?
Emülatör.
<laughs> Ne?
Emülatör.
Emülatör. O ne oluyor emülatör?
Yani çimenleri kazarsın ya. O işte.
O işte.
Hani onun ucu takılmaz ona.
Aa, bu şeyin tamam. Tamam, bize bir bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Kamerayı kapat hadi.
Bay bay.
Bay bay.